Bismillahirrahmanirrahim. Kurban etini nasıl dağıtmalıyız? Kurban etini dağıtmakta bir sınır, bir ölçü yoktur. Yani kurban etinin şu kadarını dağıtmazsan senin kurbanın olmaz diye bir sınır yoktur. Ama bununla beraber mezhebimizde e, güzel görülen e, görüş kişinin üçte birini kendisine ayırması, üçte ikisini dağıtmasıdır. Ama ailesi kalabalıktır. Her zaman kendisine e, et alamıyordur. Bununla beraber kurban kesmiştir. He, kurbanının kendisi tamamını alabilir. Alması da e, kendi kurbanına hiçbir zarar vermez. Ama bunu da şunu da söyleyelim ki eğer bu kimse kurbanı sırf et niyetiyle kestiyse zaten kendisi kurban kesmiş olmamaktadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ayşe validemize kurban etinin ne olduğunu sorunca Ayşe validemiz, ey Allah'ın Resulü, hepsi gitti, sadece bir tane but kaldı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tebessüm ederek o zaman desene e, hepsi bizim, sadece bir but gitti deme diyerek cevap vermiştir. Kurban bir paylaşmadır, yardımlaşmadır. Mümkün mertebe paylaşalım ama kurban etinden de kendimiz yiyelim. Dediğimiz gibi üçte birini kendimiz saklayalım. Üçte ikisini dağıtmamız en güzelidir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.